Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün güzel bir örnekle karşınızdayım. Bu örnekle arkadaşlar şapkalar, atkılar, ceketler ve yelekler örebilirsiniz. Çok gösterişli ve çok kolay bir örnek. Ee, ben üç tane örnek için yirmi bir tane ilmek attım arkadaşlar. Siz tabi kaç tane örnek koyacaksınız ona göre ilmeklerinizi atarsınız. Ben orta kalınlıkta bir yünle ördüm bu örgümüzü. Şimdi ben size bu örgüyü nasıl örüldüğünü göstereceğim arkadaşlar. Şöyle yirmi bir tane ilmek attım. Bunun bir sıra arkasından ters olarak ördüm arkadaşlar. Daha sonra ön yüzüne geliyoruz. Baştakini örmeden alıyoruz. Bir tane düz olarak ördük. İlmi, ipimizi öne alıyoruz. bir, iki, üç, dört, beş tane örmeden şişimizin üzerine alıyoruz. Ve ipimizi birazcık böyle bol bırakaraktan bir tane düz örüyoruz. Tekrar beş tane üstüne alıyoruz. bir, pardon arkadaşlar, ipimizi öne almayı unuttuk. İpimizi şu şekilde öne alıyoruz. bir, iki, üç, dört ve beş tane. Tekrar ipimizi attık. Öne alıyoruz. bir, iki, üç, dört ve beş. İpimizi arkaya aldık. Ve kenar ilmeğimizi de örüyoruz. Arkasını komple ters olarak örüyoruz arkadaşlar. Tekrar ön yüzüne geldik arkadaşlar. Arkasını komple ters ördükten sonra kenar ilmeğimizi tekrardan örmüyoruz. Bir tane düz örüyoruz. İpimizi öne alıyoruz. beş tane tekrar şişimizin üzerine alıyoruz. İpimizi şu şekilde arkaya alalım. Bir tane düz, tekrar önde. Tekrar düz örelim bir tane. Öne alıyoruz. bir, iki, üç, dört, beş. Kenar ilmeklerimizi de düz olarak örüyoruz.
Arkasını komple sonuna kadar ters olarak örüyoruz arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar ben solakım. Solakların da çok rahatlıkla örebileceği bir örnek bu. Tekrar düz yüzüne geldik. Aynı şekilde üçüncü sıramıza da aynı şekilde gidiyoruz arkadaşlar. Bir tane düz alıyoruz. İlmeğimiz önde. beş tane örmeden alıyoruz. üç, dört, beş. İpimizi bu şekilde arkaya atıyoruz. Bir tane düz örüyoruz. İpimizi önde. beş tane alıyoruz. İpimizi arkaya aldık. Tekrar bir tane düz. beş tane alıyoruz. iki, dört, beş. Düzlerimizi örüyoruz. Kenar ipimizi de örelim. Şu şekilde arkadaşlar. Arkasına geçiyoruz. Komple ters olarak sonuna kadar örüyoruz. Dördüncü sıramızı geldik. Baştakini örmeden alıyoruz. Düzümüzü örüyoruz. Önden beş tane örmeden üzerine alıyoruz. beş arkadaşlar. İlmeği, ipimizi şu şekilde uzatalım. Bir tane düz örelim. iki, üç, dört, beş.
Tekrar beş tane, üç, dört, beş. Tekrar bir tane düz örelim. Kenar ilmeğimizi de örüyoruz. Beyazlar bitti arkadaşlar. Şimdi bu sırayı renkli ipimizi takıyoruz. Arkasından renkli ipimizi ters olarak sonuna kadar, sıramızın sonuna kadar yapıyoruz. Renkli ipimizi taktık arkadaşlar. Ters olarak renkli ipimizle sıranın sonuna kadar ters olarak örüyoruz. Şimdi ön yüzündeyiz. Ön yüzümüzü arkadaşlar baştakini alıyoruz örmeden, düz olanı düz olarak örüyoruz. İpimizi öne aldık. Şu dört sıranın şöyle yakından göstereyim. En alttakini arkadaşlar şunu şu şekilde alıyoruz. İlmeğimizin üstüne takıp şu şekilde örüyoruz. İlmeğimizi arkada bırakacaktık arkadaşlar. Şu şekilde ördük. beş tane örüyoruz. iki, üç, dört. Şunun tam orta kısmına kadar arkadaşlar. iki ilmek buradan kalacak, iki ilmek buradan kalacak, buradan. Buraya geldiğimizde örneğimizi tekrar alacağız. Şöyle en alttaki ilmeğimizi alıyoruz şişimizin üzerine. Diğerlerini düz olarak örüyoruz. En alt ilmeğimizi şu şekilde alarak koyduk.
Şu şekilde arkasını komple ters olarak sıranın sonuna kadar örüyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi ikinci sıraya geldik. Tekrardan baştakini örmeden alıyoruz. bir, iki, üç, dördüncüyü şöyle yakından göstereyim. İkinci sıradaki ipimizi şişimizin üzerine alıyoruz. Şu şekilde örmeye devam ediyoruz. Arkasını komple yine ters olarak sonuna kadar örüyoruz arkadaşlar. Üçüncü sıradayız arkadaşlar. Tekrar düzleri düz olarak örüyoruz. Bu kısma geldiğimizde tekrar alttaki ilmeğimizi alıp üzerine koyuyoruz. Şu şekilde alıp koyuyoruz ve ikisini bir örüyoruz. Düzlerimizi düz olarak örelim. Bu arada arkadaşlar ben solakım. Solakların çok rahatlıkla yapabileceği bir örnek. Şu kısma geldiğimizde aldık ve örüyoruz.
Arka kısmını yine ters olarak sonuna kadar örüyoruz arkadaşlar. Şimdi dördüncü sıradayız arkadaşlar. Dördüncü sıramıza da aynı şekilde örmeye devam ediyoruz. Baştakini örmeden alalım. Son ilmeğimizi de şu şekilde üzerine alıyoruz. İkisini bir örüyoruz. Örneğimiz şöyle göstereyim. Ortaya çıktı arkadaşlar. Şu şekilde. Bunun burasını beyaz ipimizi bağlıyoruz. Arkadan ters olarak sonuna kadar gidiyoruz arkadaşlar. Sıramızın sonuna kadar beyazla ters olarak örelim. Örneğimiz bu şekilde arkadaşlar. Bundan sonra tekrar beyazlarımızı beyaz olarak devam ediyoruz örneğimizi. Çok güzel bir örnek arkadaşlar. Yapacak olan arkadaşlarıma şimdiden kolay gelsin diyorum. Şöyle daha büyük bir halini göstereyim size. Şu şekilde. Kanalıma abone olmayı ve videomu beğenmeyi unutmayın arkadaşlar.